Arkadaşlar bugün sizlere göstereceğim bir şey var. Şöyle gördüğünüz gibi burada boncuklar var. Ben bu boncuklarla güzel olmasa da bir resim yapmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim. Ya da en son halini size göstereyim. Nasıl? Böyle hazırladım. İlk olarak bir göz yaptım. Şöyle bir göz. Durun şimdi görünmez hiç. Görün şöyle yaptım. Görünüyor mu pek emin değilim. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bakın böyle bir göz. Yani boncuklarla yaptığım için biraz kötü olabilir. Şimdi o gözün aynısını yanına da yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Bir tane de mavi. Olarak şunları bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Boş. Tamam. Gözler hazır. Şimdi güzel bir burun yapacağız. Evet, sarılardan yapayım. Burnu da çizgi şeklinde olacak.
Güzel. Bir kırmızı ağız yapalım. Bu kız olacak o yüzden. Kırmızı yapalım. Böyle bir ruj. Oh. Olsun. Göz dudaklar. Yok böyle. Hayır, kirpikler yapmak zorunda değiliz. Eyvah, gözüm <laughs> gözüm mahvoldu. Oo, daha çok kalmış. Ben bunlar ne yapacağım? Böyle olmamıştı ki daha önce. Azıcık minnacık kalmıştı. Başka şey mi yapalım? Onlarla da çiçek yapıvereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, tamam. Ay, beyazdan bir sürü almam gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört, beş daha. Papatya yapayım bir tane. Fazla geleni ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Tabii ki siz görmüyorsunuz. Öyle yapsam da görmeyeceksiniz. Ben videonun sonunda size göstereceğim. Şu an siz çok sıkıldınız. Ben sizi biliyorum ama zorundayım. Sizin de evde böyle boncuklarınız varsa siz de yapın. Videonun sonunda nasıl yapıldığını göstereceğim.
Tamam, bitti. Kalan boncuk, başka, baş, diğer boncukları kullanamayacağım için size böyle yukarıdan göstereyim. Şimdi bu burun, bu burun, şu ikisi göz, şu ikisi. Bunlar, bunlar kaş, bu ağız, bunlarsa çiçekler. Tam net göstereyim size. Yani kolum yoruldu. Ama böyle bir yüz elde ettim. Beğenmişsinizdir umarım. Hoşçakalın.